Şeyine göre bak şöyle bak.
Gel.
Ayakları kaldır, ayakları kaldır.
Hadi.
Poşetlerle, karlarla böyle karın tadını çıkarmaya geldik. Vallahi gün çocukların günü. Bizler de onları eğlendirmeye geliyoruz. Evet, pazar günü yasak ama birkaç dakikalığına böyle çocukların gönlünü almak için buraya geldik. İlk defa karla karşılaştık böyle. Vallahi çok sevindim Berin. Güle güle demek ister misin? Amcalara el sallamak ister misin? Seni izliyorlar.